Bak bu sefer profesöre ben takip ediyorum. Güzel yere atlayın.
Hadi aynen.
Abi adamsın demiş Muhammed Ali.
Oğlum beni neden takip ediyorsunuz? Ben chatle ilgileneyim bu arada. Birazcık hani bana müsaade tanıyor.
Adam sensin kardeşim. Helal Muhammed Ali. Bundan sonra her gün seni bekliyorum yayında.
Mesela bak. Hakan sana devrettim. Sen atlat bizi. Ben de bu arada chatle ilgileneyim. Sirkan abi sen oynamıyor mu?
Hakan mı atladı?
Yok Hakan sen atlat kardeşim.
Tamam. Hakan'dayız, Hakan'da. Sen de şey yap adama.
Hakan'dayız ya. Heh. Hakan'a davet attım.
Hakan bizi çok kasmayacak bir yere atla. Oraya kadar gideceğiz mi?
Kusura bakmayın.
Profesör senin mikrofon açık ama ben seni duymuyorum hiç. Sen beni duyuyor musun?
Aynen profesör, ben de seni duymuyorum.
Duyuyorum.
Heh, tamam. Tamam tamamdır.
Şimdi bak bir ince geldi ses.
Evet. Bakıyorum.
Abi nereye atlayacaksınız? Vallahi bilmiyorum.
Bakıyorum.
Hakan'a Hakan'a şey yaptık. Pochinki atlayacak.
Serkan oynamasını bilmiyor kardeşim. O yüzden oynamıyor.
<laughs>
<laughs> Kanser Gaming. Kanser Gaming modu. Hadi bakayım. Nereye atlıyoruz? Pochinki'ye. Tamam güzel. Bakıyorum.
on üç like'ımız var. Bir on beş yapmayalım güzel dostlar.
Sude buyur. Dinliyorum.
Like atmayan arkadaşlar.
Pochin, Pochinki'ye atladık Muhammed. Ben şuradan bir iptal diyorum. Hemen. Takım var mı? Yanımızda bir takım var gençler.
Enemies ahead.
Dikkatli olun.
Head toward this point.
Ben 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 atladım ya, ben karşıdayım.
Head toward this point.
Patates olmayalım, dikkatli oynayın.
Dur bakalım. Yavaştan. Aa, Scar buldum. Benim için çok iyi. Dinliyoruz Sude.
Bende yok, bende kralı.
Sendeyiz.
Sendeyiz, yayın kralı.
Heh. Hadi bakalım dinliyorum. Dilayla atıyor yayın. O yüzden hani belki söylediklerimiz sana geç geliyor.
Allah. Gördüm adamı.
Tamam düşürdüm birini. Birini düşürdüm.
Düştü mü?
Düştü düştü.
Gördüm gördüm gördüm. Ben de onu görmüşüm.
Çatıda biri.
Bende hala silah yok beyler. Beklemek
Adam bu çatıda.
Enemies ahead.
zorundasınız birazcık.
Enemies ahead.
M dört hiç çıkmıyor mu artık ya?
Bilmiyorum.
Bekleyin bekleyin, acele etmeyin. Kaskım yok hala.
Ben ben kaçtım bir şuradan.
Gelemiyor.
Canım yarım çünkü.
Abi dikkatli olun demiş. Kaskım yok. Kardeşim savaşıyoruz.
Dikkat bizim göbek adımız kardeşim.
Aa tepede çatıda var. Çatıda.
Çat dedim ya.
İndirdim, çatıda vardı.
Yeşil, yeşil bir çatıda var.
Dedim ya.
Yeşil bir çatıda var.
Bir tane bir yolda var bir tane. Yolda var bir tane.
Geliyor bir tane rush var.
Bir tane daha bayıldı burada.
Hallettim. Hallettim hallettim.
Tamam, çok güzel, çok güzel.
Bir grup öldü. Bir grup öldü.
Çatılara dikkat edin, çatılara.
Enemies ahead!
Adam gördüm galiba bir tane.
Tamamdır. Profesör çok yalnız kaldı orada yalnız.
Profesör oyna bize. Kim sıktı be?
Adam ee, şuralarda.
Enemies ahead!
Bana silah lazım.
Tamam, düştü. Bir daha aldık.
Nice nice nice.
Çok güzel oldu.
Nice.
Abi o, onun lootuna bakmam lazım.
I got supplies. Help!
Silahım hala yok.
Tamam. Ha, profesör dayan.
Profesör bizi duyuyorsan bize yaklaşmaya başla.
Profesör dayan, geliyor. Çok uzun.
Geldik geldik. yüz metre. Karşıda galiba Sülo.
Aynen. Ee, iki yüz elli beş taraflarında.
Profesörün o tarafta. Hakan oyuna dikkatli.
Bir dakika bir can.
Abi çok iyi oynuyorsunuz diyen var.
Bura bir grup dolu kanka. Ar o, o
Enemies ahead!
Eyvallah Ali.
arkası full. Arkanız şu an var.
Tamam.
Rush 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 Hakan rush.
Sağ olasın Ali. Adam gördüm, adam gördüm.
Aa mermim bitti. Kişi düştü.
Aldım.
Biri balkondan atladı bak. Balkondan atladı.
Aldım, aldım, aldım. Adamda bir şey yokmuş ya. Enerji lazım bana.
Tamamdır.
Bravo.
Tamamdır. Showing.
Çok güzel.
Oynuyoruz bu oyunu biraz sanki. He?
Bir tık. Bir inceden oynuyoruz.
sekiz x bulmuş. Evet.
Tamam, iki x de benim işime gelir.
Beyler silah var mı ya lootlarda hiç? Bende silah yok.
Biz bizon var. Bizon vardı arka loot'ta.
Bizon bizon bozar dedik onu.
Oğlum bizon çok güzel silah.
U M P'de dört x var.
A K M var. A K M var. Gel buraya Selo. Burada A K M var. Yaşa Serkan.
Serkan'ım helalsin ben. Üçle işte bende var Hakan.
dört bende var.
Ben mi hillemem lazım?
Gençler Red Zone'a dikkatli olun.
Birazcık safe takılalım. Yok mu Red Zone'a bölüşümüz?
Sanki bir inceden var gibi.
Sanki biz bir inceden Red Zone'a ölecek gibiyiz ama.
Bak Sude'nin sevgilisi yok mu? Sude yaşın kaç senin?
sekiz, on.
<laughs>
Ne bir tıkı çok iyi. Ali adamsın be Ali. Seni de bundan sonra her gün bekliyorum.
Eyvallah Alim. Eyvallah Alim.
Şeyi biliyorsunuz mu ya Sülo siz? Tabanca almak istemiyorum ben mesela.
F neyi? Ee, oyun şeyinden. E, gene ayarlardan ayarlıyorsun.
Otomatik alıyor ya tabancayı. Ben almak istemiyorum.
Serkan abim çok yakışıklı kardeşim.
Beyler Poçinki temiz mi şu an?
Temiz.
Serkan'ın Instagram'ı yazacağım yayını.
Dur dur ben yazacağım şimdi şurada bir.
Instagram'dan takip et.
Bir dakika yazıyorum Serkan'ın Instagram'ını, bir şurada şey yapayım. Yazayım.
Yazma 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 çocuğum.
Serkan yazayım mı?
Yazma, ayıp ayıp. M on altı var burada isteyen varsa.
Mini on dört ile Muhammed Ali kardeşim. Mini on dört sevmiyorum ya. Cidden sevmiyorum. Hani olmasa da olur benim için. <clears throat> Bakıyorum.
Benim için de. Ama bana silah lazım.
E-spor abilerim. <laughs> Eyvallah kardeşim. Red Zone geldi yine bak. Bize neden Red Zone atıyor hep? Bizde bir sıkıntı var.
Ben diyorum sana ya, bölümümüz yok mu Red Zone'dan?
Serkan Insta'yı yazmamı istemedi, o yüzden yazmıyorum.
Kar doksan sekiz be.
Yaşa.
sekiz X de var.
sekiz x'im varsa çok iyi. Yalnız bana beş elli altı mermi lazım. Enerji lazım bana.
Bende yok. Kıbrıslı abi Barış G'yi tanıyor musun? Barış G kim? Sülo, sizin orada tanıdık biri mi?
Barış, Barış. Ona da Kıbrıs. Yok kardeşim tanımıyorum. Evet.
O da Kıbrıslı bir YouTuber. Barış şey mi? K F C Hitbox'ı mı diyorsun sen?
K F C Hitbox olabilir bak. O YouTuber'lıktan daha çok takılıyor ya.
O Kıbrıslı.
Aynen.
Benim bildiğim bir var Kıbrıslı.
Aynen.
Aynen diyor bak.
Aynen.
Aynen. Onu tanıyorum.
Tamam tamam. Tanıyoruz ya. Bizim okul
M yirmi dört var.
bizim üniversiteye şeye gelmişti K F C. Ee, söylen söyleşiye.
Kar attım beyler. İsteyen varsa alsın. Bilo.
Efendim.
Kar doksan sekiz attım. İstiyorsan al.
İşaretler misin bana Kar doksan sekizi gelip alayım?
Burada benim evde işte. İşaretleme. Bu mavi <laughs> mavi evde.
Senin emler. Çok çok uzaktasın kardeşim. Abi Kıbrıs çok merak ediyorum.
Ya o zaman alma.
Hakan merak ettiğin kadar güzel bir yer değil ya. Ben bak iki senedir Kıbrıs'tayım.
Boş mu?
Bak hoş ama güzel değil.
on dört like olmuş. Bir on beşimiz yok mu be?
Hadi bakalım bir on beş like, bir tane daha like atın arkadaşlar.
Bir moral olsun. Bu oyun win olsun.
Heh, bir moral olsun. Yine oynayalım bu oyunda. Gaza getirin bizi.
Susturucu isteyen var mı? Otomatik.
Otomatik getir ya. Bırak çantanda ben alırım.
Yok, çantamda bırakamam.
Nasıl bırakamazsın ya? Neden böyle yapıyorsun? Bu arada yayının sesi nasıl arkadaşlar?
Neden böyle?
Oyun sesi. Onu bir söyleyin bana, ben de ona göre ayar yapıyorum.
Serkan söylesin işte.
Heh.
Kim var başka chatte? Hepsi söylesin.
Tamam, Hakan susturucuyu alırım demiş. Hakan'a ver. Hakan'a ver susturucuyu. Önemli değil. Ben almasam da olur.
Kardeşim var var tamam yapacak. Tamam atmamış. Şanslısın.
Ben şurada bir sizden uzağa gidiyorum. Ben Sude değilim. Dans dünyası karar ver kardeşim sende.
Enemies ahead.
Kar doksan mermi yedim bir yerden.
I got supplies.
Adım Meryem Can. Biraz önce Sude dedim ben. İnsanlar çok değişik. Selo.
Güzel mi sesler Serkan? Eyvallah.
Tamam, güzel. Çok güzel. Güzelse nice o zaman. Bu ayarları korurum.
Beyler Hakan ve Profesör ismini bilmediğim arkadaş.
Bu gitaryatör ismin ne kardeşim? Onu da söyle de.
Bu eli win alırsak, win alırsak YouTube'a video açacağız. Ondan böyle bir güzel oynayın siz de.
Hadi bakalım. Yalnız çok uzak.
Alalım şöyle. Yok mu arabamız? Hadi gidelim artık ya. Yeter bu kadar lootladık.
Ben ben çok uzaktayım sizden.
Ne yapacağız?
I got supplies.
sekiz sekiz x profesör.
Drop var bak, drop. yüz doksan.
Bir de profesör, ben alacağım onu.
Enemies ahead.
Çok pis kasıyor bugün nedense. Olsun. Anla ki.
Olsun olsun kardeşim.
Anla ki.
Enemies ahead.
Enti. Hadi drop'a gidelim beyler. Var mı beni takip eden?
Profesör, profesör sekiz x yanında mı? Teşekkür ederim.
Enemies ahead.
Ali Oyun kanalı. Bak Serkan abim sana atsın bizim I D'mizi.
Aynen Serkan.
Tepede adam var.
Yer söyle, yer söyle bana.
Tepede adam var.
Enemies ahead.
Drop'a koşuyorlardı işte. Drop'un dumanını görüyorsun.
Tamam. O zaman o dikkatli olalım. Bu arada benim enerjiye ihtiyacım var. Yarın abi yayın yarın da var mı? Var var kardeşim.
Yarın da var kardeşim. Elimizden geldiğince her gün açmaya çalışacağız.
Arada bir iki gün aksaklık olur ama hani bu bu şey yapmıyor.
Tamam.
Hani sizin
Tamam.
Aynen.
için bir önyargı olmasın. Hani sonuç olarak biz de insanız.
Tamam.
Bayrama kadar.
Bazen Heh.
Bayrama da inşallah şöyle güzel bir destekleriniz olursa bir bayram çekilişi yaparız yani.
A Selo bu arada chat'i ayarlamışım, yayında geliyor.
Nice. Gördüm gördüm.
Hani bayrama kadar elimizden geldiğince yapmayı.
Ben oynuyorum drop'a doğru, gelen yok. Bir numara çok uzakta.
Ben geliyorum. Profesör mü?
Bir uzakta, bir bir.
Aynen, profesör uzağımızda.
Ben flankli gidiyorum ama bak direkt gitmedim.
Bana tam olarak konum söyler misin drop'u? Ben
Aa buradalar buradalar.
o savaşma savaşma. Ölme ölme savaşma. Geliyorum. Heh. Meryemcan bak bu sefer ismini değil.
Aha, iki kişi bayıldı.
Tamam, çok güzel. Bana beş elli altı mermi lazım.
Burada evin içinde bombası olan var mı? Evin içinde, evin içinde pustu. Dışarıdan gözüküyor bak silah.
Bir dakika bakayım. Hangi evin içinde?
Hakan dikkat et, düşürür. Dur bekle, bomba atacağım, bomba atacağım.
Helal Hakan.
Kesti adam. Helalsin kardeşim.
Bravo. Heh, enerji geldi be.
Abi günün
Ağrı kesicimi alayım sonunda.
bana da mermi geldi vallahi, başka bir şey yok. Burada bir tane daha loot yok mu diye?
Aa, adam gördüm.
Bekle. Geliyorum.
A- arkadaşlar adam burada.
Sen mini mi oynuyorsun?
Enemies ahead.
Mini var. Hop, araba taş arkası, taş arkası.
Görmüyorum ağaçta.
Taş arkası.
Enemies ahead.
Tamam, tamam.
Ben başka bir yerden yedim harbi.
Vurdum bir tane. Hakan dikkat et.
Clickbait kim?
İkinciyi de vurdum.
Enemies ahead.
Selo, Selo gel Selo. Ö, düşme Selo.
Bayılttım birini. Baba nasıl düşmeyeyim?
Se, Selo gel, gel bizi kaldır.
Siz hepiniz nasıl düştünüz?
Gel beni kaldır Selo.
El bombasıyla aldım birini. Flankliyorlar Sülo.
Tamam.
Neredesin?
Hemen tepedeyim.
Dur bekle, geliyorum.
Profesör.
Ölmezsem.
Aha. Gitar yatıyor. Çok uzak kaldın kardeşim sen bize.
Aa, başkasıyla çatışıyorlar.
Aha.
Başkasıyla. Gel.
Tamam çok.
Gel evin içine. Gel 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 gel.
Heh, kaldır kaldır kaldır.
Hakan.
Ha, olsun Hakan, olsun.
Anla ki. Anla ki Hakan.
Önemli değil Hakan.
Vallahi tam sana geliyordum. Öldüm. Sülo boostlayayım ben bir. Çıkacağım ondan sonra. Tepede birileri var, aşağıdakilerle çatışıyorlar.
Tamam.
Bizde şu an şey yok.
Ben de busluyorum.
Fokus bizde değil.
Ses var. Aha, gördüm adamı. Abi üç x.
Sülo bir sakin oyna ya. Güzel bir yer önce alalım, öyle girelim.
Bir düşürdüm.
Tepedekine sıktım, düşmüyor.
Tamam, biri düştü. Biri öldü.
Bekle. Aşağıda var mı? Sülo yavaş oyna, yavaş oyna.
Aşağı, aşağıdaki öldü. Yavaş oyna aynen.
Yavaş oyna. İki kişiyiz.
Profesör sen de gel kardeşim. Aa, ağrı, ağrı kesici içmemişim ben. Bir dakika. Ağrı kesici içiyorum.
Tepeden bakan yok bize.
Se, a, araba var.
Aa var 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 var.
Dikkatli ol Selo.
Tamam.
Bir dakika acele etme. Ben bir şu dropta belki yelekle şey vardır diyeceğim de. Hiç, hiç etmişler drop'u.
Geldi yakın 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 Sülo yakın.
Görüşüm yok. Aha gördüm gördüm.
Çimenlerde.
Adam Aa, aşağı aşağı iniyor.
Uzakta biri vardı, ben ona sıktım.
Ah bir dakika acele etme.
Bir tane body shot yedi galiba.
Ya.
Bakmıyor.
Oh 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 oh.
Sakin sakin.
Oh. Of of of.
Bayılttım birini.
Tamam.
Bayılttım birini. Safe'e geç.
Biri, birini de ben bayılttım. Birini, yani birini ben bayılttım.
Safe'e geç. Bir de ben, bir de benim var. Leşim. Ay leş diyorum, bayılttım. Bana yakın oynuyor.
Aşağıdan aşağıdan yedim mermi de. O, onu bulmaya çalışıyorum.
Göremedim. Tepede de var Sülo ya. Gene arada kaldık.
Gene çok kötü ya. Gene çok kötü ya.
Bekle, reloadlarımızı yapalım. Sülo gel flank.
Bir dakika.
Geliyor musun benden?
Buradan ses aldım Selo.
Benle oyna, benle, benle.
Burada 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 adam.
Benle oyna, benle. Tepede de adam var ama. Benle oynasam flank atacak. Niye orada kalıyorsun ki?
Adam yanımda çünkü.
Burada da vardı bir kişi. Kaçmış galiba.
Hoppa. Hemen şuradan. One Turizm. Arkadaş.
Aynen buradan kaçmışlar.
Chat, chat'e bakamıyorum bu arada, şu olaylar bitsin bakacağım chat'e arkadaşlar.
Aldık oyunu sanki Hakan ya.
Selom.
Aldım bunları, tamam.
Helal olsun. Tamam. Çok güzel be. Al, al adamların loot, e, droplarını. Bana uzatılmış lazım.
Ben mermi topluyorum. M dört var ama ihtiyacım yok.
M dört. Şu an benim
Gene bir boost'u fullleyelim.
lazerden çok he.
Win garanti diye. Win garanti diyen var.
Win garanti inşallah.
Bence garanti değil de hala.
Ya bana şey lazım. M yirmi dört veya Karlo.
Bizim çocuk bizde hiç oynamadı ya.
Profesör cidden neden öyle yaptı ki?
Bir numara hiç bizde oynamadı vallahi.
Aa susturucu var.
Bakmayın ya. Araba ararken yanlış kişi aldım.
Tamam tamam kardeşim, canın sağ olsun. Önemli değil.
Sen bir araba alamaya gittin. Vallahi bir saattir yoksun kardeşim. Ne fightlar döndü yoksun piyasada.
Balık yaptım.
Hadi gel gel birleş bizde de alalım.
Tamam. Şu an yedi yüz metre var. yedi yüz metre var. Aha.
Bir araba var ya burada, gel.
Tamam dur şurada da. Ya ben bir şu M yirmi dört veya Kar doksan sekiz arıyorum. Şu an tek aradığım şey o.
M yirmi dört K doksan sekiz boş.
Haydi.
Geldim.
Gel.
Heh.
Yok mu güzel loot ya?
Ben chat'e bakıyorum bu arada biraz. Hakan, Hakan yok kardeşim deme öyle.
beş leş Hakan almış.
Aynen.
Bende yedi kişi var. yedi leş var bende.
Bende altı var.
Güzel abi. Bayağı leş almışız.
Bayağı iyi. Profesör, araba bul, e, işaretlediğim yere gel. Biz de buraya gidelim.
Nereye işaretledin sen?
Mavi, maviye. Aynen hemen önümüzdeki evleri işaretledim.
Nice, tamam. Benzin bitti benzin.
Tamam, kal burada o zaman. Yapacak bir şey yok. Şunu kapat.
Peygamber vitesi boştayım.
<laughs>
<laughs> Çocukta birleş var.
Uzatılmış şarjör, uzatılmış hızlı çekiş.
Olsun be kardeşim, o da o da farklı bir yönden oynamaya çalıştı oyunu.
Şunu alalım. Belki alalım. Ya tabii ki. Olsun olsun. Ben bir leşle bin aldığımı biliyorum ya. Bir leşle bin aldığımı biliyorum ya.
Buralarda kimse yok galiba.
Buralar boş. M yirmi
Burada motor var, birazcık dolanalım mı?
M on altı. Yok ya, bu oyunu bin yapalım.
Motorla bir motorla bir turlamamız yok.
Abi arkadaş isteği gönderdim. Tamam. Ee, Ali oyun bitsin. Hemen kabul edeceğim arkadaş isteğini, merak etme.
Küfür yok.
Evet.
Küfürler ban.
Küfür yok. Hani bu kim olursa olsun. Bu konuda inisiyatifimiz sıfır.
Serkan'a da bak küfür ederse.
Küfür ederse Serkan'a bile ban atarım yani.
Buraya kimse gelmez.
Mod-, moderatör olması benim için hiçbir şeyi ifade etmiyor.
Gidelim mi ya buradan?
Paten sürüyorum. Meryemcan Serkan sana yazıyor herhalde.
Aşağıda Renault var ya, gel. Bilo.
Selo, Renault on iki severim. Yok mu bir İzmir'imiz?
Gel. Dört vites bu, gel.
Dört ileri şansı var, hadi bakayım.
Ne der?
Vedat Turizm.
Şey geliyor mu? Bizim çocuk geliyor mu?
Ser Hakan Serkan bizim arkadaşımız ya. Akhisarlı o da. Bizim profesör.
on beş like olmuş buradan like atan ellerinize helal olsun ya.
Teşekkürler arkadaşlar.
Güzel.
Solda on beşte drop var. Drop'a yanaşalım Selo. on beş, on beşe sür, ona sür. Aynen. Düz git. Ee, gitaryatör. Drop'a doğru gel kardeşim. Bak işaretleyeceğim ben.
Enemies ahead.
Drop buralarda bir yerde.
Alırız kardeşim, oynamak istiyorsan sıkıntı yok Hakan.
Selo. Tamam. Keşke sürmeseydin drop'a da. Dur.
Baba gidiyor.
Ben bakacağım lan drop'a.
Al bunu. Al bunu. üç kaskım varsa alırım kask.
Evet. D B S var. Evet. Silah.
D B S var. Ne çıktı?
D B S var.
Hadi yürü ya, ortaya oynayalım.
Ortaya mı?
Ortaya oyna, ortaya.
Tamam, ortadaki evlere.
Ortaya.
Bu arada benim...
Yok kardeşim estağfurullah ya.
Evet.
İyi kötü oynamanın bir önemi yok.
Ya aynen, maksat muhabbet, eğlenmek.
Maksat beraber oyun oynamak. Eğlenceli bir oyun oynamak. Sıkıntı yok.
Hani her hani bizden daha iyi oynayanlar var.
Biz de çok iyi oynadığımızdan değil yani.
Yani bizden daha iyi oynayanlar da var.
Aynen öyle.
Serkan, e, Selo M yirmi dört veya Kar doksan sekiz.
Serkan ilk time out'unu attı. Helal Serkan.
Eyvah.
Eyvah. Time out'çı Serkan. Sülo boost'u fulle.
Boost'umu fullleyeceğim az. Ee, bir dakika bakayım, tamam fullleyebilirim şu an.
Fulle fulle.
Yanına geldim. Kapıyı kapatalım. Yanına gelirken enerjini de çaldım valla.
Yok ne kapattı.
Hakan'a bak. Serkan abi hayırlı işler, bol güneşler.
Korkmaya gerek var mı? Alırız bence ya.
yedi kişi kaldı. üçü biziz. Karşı dört kişi var.
Ben
dört tane dört kişinin bir takım olabileceğini düşünmüyorum.
takımca dört. Ben de düşünmüyorum. O yüzden bence winleyebiliriz.
Büyük ihtimalle oyun win bizde. Bekleyelim bir tık daha. Hani
Var mı sende dürbün? Bir bakın bakalım etrafa.
bende, bende sekiz var. Tamam.
Tamam. Safe bize kapattı. Şey de geldi.
Güzel. Gitar, gitar, gitaryatör geldi.
Bizim çocuk da geldi. Yaşa. on altı oldu like be. Ya Allah ya. Ya Allah ya.
Helal olsun. Vallahi benim görüşümde adam yok. Vallahi benim görüşümde yok. Araba mı geçti acaba?
Ben dolanıyorum biri sıksın diye ama sıkan falan da yok. Tepeden gelirlerse arka tepeden bizim biraz sıkıntı olabilir.
Back, backstep yeriz. Ben arka tepeye bakıyorum.
Ben biraz açılıyorum.
Tamam.
Serkan abi Ersin Yekin gibi oynuyordur kesin diyor. Serkan iyi oynuyor diyen var.
Ser, Serkan ama. Ser, Serkan kolsuz kardeşim.
Aynen.
Oynamasını bilmiyor. <laughs>
Buralar iyi ya. Buralarda bir şey yok. Kimse yok burada.
Bu safe, safe bizde. Yatalım hemen. Yine tekrar.
beş kişi kaldı. üç kişi zaten. iki kişi kaldı adam.
Abi flankleyelim ya. Winimiz temiz alalım.
Araç var mı?
Araca gerek yok. Ben direkt şu tepeye çıkıyorum. Bakın ben ben bu tepeye çıkıyorum.
Ayrılırsak
Enemies ahead!
Yok.
ayrılırsak ayrılırsak ölebiliriz.
Enemies ahead!
Yok yok ölmeyiz.
Ayrılmayalım. Üçlü kalalım. Alırız her türlü. Abi win alır mısınız? İnşallah. Bugünün ilk win'i geliyor.
Aha.
Aferin Sülo.
Profesör dur kardeşim. Ben aha adam indi indi. Arabaya ateş ediyorum. Aa ölmedi adam.
Görüş vermiyorlar. Görüş verse oynayacağım.
Profesör geldim. Sakin.
Göstermiyor. Ağaç arkası Sülo.
Tamam sakin sakin. Profesör canını e, doldururken ben sağdan pushlayacağım adama. A V M'si var Selo.
Vurdum bir tane, o da bana vurdu.
A V M'si var Selo.
Ağaç arkası, ağaç arkası.
Tamam.
Ali olacak çekilişler.
Ben vurdum ona M yirmi dörtle bir tane. Ben bir bomba çekeceğim.
Ben de vurdum. İki hit attım. iki body attım adama. Şöyle bir bomba gider mi be? Bomba kilimizi alalım. Selam.
Aman.
Kobe.
Dur bir kişi daha var dur. Hemen şey yapma.
Kobe'mizi yaptık ya, hiç önemli değil. Arkamıza drop atmış.
Sevinmeyelim, daha bir kişi var.
A M K abi.
Araç bizden mi? Ha, bizden.
Ha, biz, bizden. Gitaratör git drop'a hadi, sen drop'a al. Selo. Gel adamın lootuna bak. üç kafa var hasarsız.
Nice, aldım.
Muhammed Ali oha dedi.
Like on yedi oldu diyen var.
Helal olsun.
Ama ben on altı görüyorum nedense.
O adam bir şey değil mi? Yatıyor bu arada. O adam bir şey değil mi? Karşı tepede.
Allah Allah, nerede bu adam?
Profesör senin oralarda o adam. Dikkatli ol. Dikkatli ol. Adım gibi eminim.
Güzel videolar oda kuruluyor kar- kardeşim, bir like bir aboneni alırım. Hoş geldin bu arada. Yatıyor da illa gelecek ki ne gelmiyor.
Bak profe profesör ezerek bitirecek oyunu. Her türlü iddiasına girerim.
<laughs> Hadi profesör.
Profesör devam et arabayla. Devam et. Serkan.
Ben çimde adam göremiyorum ki ben ya.
Hayırlı işler Serkan. İrkan. Ben şimdi...
Ben de araçla dolaşıyorum.
Aha.
Aha aha.
Aha. Benim görüşüm yok.
Geldim geldim, kaçma geldim.
Tamam profesör aldı ya sanki.
Tepede adam.
Aldı aldı profesör. Alamadı.
Görmüyorum ki adamı ben. Nerede adam? Ağaç arkası mı?
A ağaç, ağaç arkası olabilir.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Aynen. Tamam.
Tamam.
Kuş, kuşlamayın. Ağacın sağ tarafı bende. Helal selam. Yanlış yere bakıyormuşum ya.
Winner winner chicken dinner, hadi hayırlı işler.
Dinner. Hadi eyvallah.
<laughs>
Eyvallah. M V P Selo.
Günün ilk win'i geldi.